Merhaba, ben ABKTeknik'ten uygulama mühendisi Yaren Aykent. SOLIDWORKS Temel Seviye Eğitim serimizin bu videosunda sizlere döndürerek katı oluşturma ve süpürerek katı oluşturma komutlarından bahsedeceğim. Öncelikle döndürerek katı oluşturma komutuna bir örnek üzerinden bakalım. Bunun için ön düzlemde bir çizim açıyorum. Döndürerek katı oluşturmada bir çizimimiz ve çizimimizi etrafında döndüreceğimiz bir eksen veya bir çizgi seçmemiz gerekiyor. O nedenle öncelikle şöyle bir merkez çizgisi çizerek başlıyorum. Ardından çizgi komutuna giderek çizgilerimi çizmeye başlayacağım. Bu şekilde çizimimi yaptım. Ardından ölçümlendiriyorum. Çizimi tam tamına hale getirdikten sonra unsurlar sekmesine giderek döndürerek katı oluşturmaya giriyorum. Burada bir uyarı çıkıyor karşımıza. Bu uyarı şundan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz ki biz çizimlerde kapalı kontur oluşturmaya dikkat ediyoruz. Kapalı bir kontur oluşturmadığımız zaman çizimin açık olduğunu ve otomatik olarak kapanıp kapanmasını istemediğimizi soruyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir merkez çizgisi oluşturduğumuzdan kontürümüz kapalı değil. Bu aşamada evet diyerek devam edebiliriz. Evet dedikten sonra ön izlemede de görebileceğiniz gibi oluşturmuş olduğumuz çizimi kesit olarak kullanıyor ve ardından seçmiş olduğumuz merkez çizgisi etrafında yaptığımız çizimi döndürerek katı modelimizi oluşturuyor. Burada istediğiniz gibi döndürme oluşturabilirsiniz. Eğer bir tepe noktanız varsa orayı belirleyebilirsiniz veya bir yüzeye kadar oluşmasını sağlayabilirsiniz. Onun dışında 360 derece olarak tam tur değil de örneğin 270 derece gibi biraz daha eksik bir şekilde turlamasını sağlayabilirsiniz veya yönü ters çevirerek bu şekilde de döndürülmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin 270 derecede onaylayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi modelimizi oluşturdu. Çizmiş olduğumuz kontürü seçmiş olduğumuz merkez çizgisi etrafında döndürdü ve sonucunda bir katı model oluşturmuş olduk. Döndürerek katı oluşturma temelde bu şekilde kullanılıyor. Şimdi gelin parçamızı çizmeye başlayalım.
Parça oluşturmak için ön düzleme bir çizim açarak başlıyorum. Ölçümlendirmeleri yaptıktan sonra son olarak burada bir genişlik ölçüsü vereceğim. Şu çizgiyi ve merkez çizgisini seçerek burada bir çap ölçüsü veriyorum. Hatırlarsanız merkez çizgisinin dışına çıktığımız zaman iki çizgi seçtiğimizde çap ölçüsü verebiliyorduk. Ve burada 25 mm olarak bir çap ölçüsü veriyorum. Çizimim tam tanımlı hale geldi. Ardından unsurlar sekmesine giderek döndürerek katı oluştur diyorum. Çizimin otomatik kapatılmasını istiyor musunuz diye sordu. Evet dedim. Ardından ön izlemeyi oluşturuyor. Bu şekilde döndürerek katımı oluşturdum. Herhangi bir şeyi değiştirmiyorum. Ardından tekrar ön düzleme bir çizim açarak ikinci katı gövdem için devam ediyorum. Bir yuva çizeceğim şimdi. Ölçümlendirmemi de yaptıktan sonra tekrardan katı unsur oluşturmak için unsurlar sekmesine dönüyorum. Ardından döndürerek katı oluştur diyorum. Ve burada bir eksen seçmem gerekiyor. Kendisi seçmedi eksen çizgisini. Eksen çizgisini seçiyorum ve ön izlemeyi görüyorum. Onaylayarak oluşturdum bu katımı da. Şimdi katı gövdeler kısmında iki adet katım olduğunu görebilirsiniz. Döndür 1 ve döndür 2 olarak. Bunun nedeni bu iki katının birbiriyle temas halinde olmaması ve örneğin döndür 2'yi oluştururken sonucu birleştir desek bile sonucun birleşmeyeceği, çünkü herhangi bir temasları bulunmuyor. Gördüğünüz gibi hala iki adet katı gövdemiz bulunmakta. Şimdi bu iki katı gövdeyi tek bir katı gövdeye dönüştürmek için ikisini birbirine bağlayacak bir unsura ihtiyacımız var. Bunu da süpürerek katı oluştur komutuyla yapacağız. Süpürerek katı oluşturma komutunu kullanmak için şöyle inceleyecek olursak öncelikle bir profile ve ardından bir yola ihtiyacımız var.
Bir yol belirleyeceğiz ve ardından o yola dik olacak biçimde bir profil oluşturduktan sonra bu profili yol boyunca sürükleyerek, süpürerek katıyı oluşturacağız. O zaman öncelikle bir yol çizelim, ardından profilimizi çizerek işlemi tamamlayalım. Yolu ön düzleme çizeceğim için bu açıdan baktığımda net bir görüntü elde edemiyorum. Nereden referans alacağım belli değil. O nedenle öncelikle unsur ağacından oluşturmuş olduğum döndür 1 ve döndür 2'yi gizliyorum. Unsurları gizledim. Ardından unsurların çizimlerini çizim 1 ve çizim 2'yi aktif hale getiriyorum. Yani görünür hale getiriyorum. Ve bu sayede nereden referans alarak yol oluşturacağımı görebiliyorum. Şimdi ön düzleme tekrar bir çizim açıyorum. Ve bu sayede buraya çizgili çizimi başlatıyorum. Tüm ilişkilendirmeler ve ölçümleri tamamladıktan sonra çizimden çıkıyorum. Yolumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi yolumuza dik olacak biçimde bir profil oluşturmamız gerekiyor. Ön düzlemde oluşturduğumuz için yolumuzu bu düzleme dik olan bir diğer düzlem sağ düzlemi kullanabiliriz burada. Sağ düzleme bir çizim açıyorum. Şöyle tekrar dik bakalım. Diğer açıdan bakmış olalım. Hatta biraz yan çevirelim. Burada da şurada görmüş olduğunuz yolun başlangıç noktasına bir elips çizeceğim. Elipsin uç noktalarını yatay ve dikey olarak ayarlıyorum. Ardından ölçümlendiriyorum. Ölçümlendirdikten sonra buradaki çizimi de kaydederek çıkıyorum. Görmüş olduğunuz üzere oluşturduğumuz yola dik olacak bir biçimde profilimizi de oluşturduk. Şimdi süpürerek katı oluşturma komutuna gidebilirim.
Öncelikle profilimi seçiyorum. Çizmiş olduğum elipsi seçtim profil olarak. Yol olarak da ilk oluşturduğum buradaki çizimi seçiyorum. Ve ön izlemeyi bu şekilde görebilirsiniz. Ardından burada seçenekler kısmında sonucu birleştir seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bu sayede oluşturduğum 3 unsur, 3 katı unsur birbiriyle birleşmiş olacak. Diğer gövdeleri aktif hale getireceğim. Görünür hale getirmem gerekiyor. Şöyle sağ tıkladım. Ardından göster diyorum. Aynı zamanda çizimleri de tekrardan gizli hale getirdim. Şimdi burada yaptığım işlemde tekrar süpür komutuna girerek burada birleştir aktif hale getireceğim. Unsurlar kapalı olduğu için bu işlemi gerçekleştirmedi. Tekrardan sonucu birleştir dedim. Tüm gövdeler diyorum sonucunda. Tüm gövdeleri birbiriyle bağlasın dedim unsur kapsamında. Ardından onaylıyorum. Bunu yaptıktan sonra katı gövdeler kısmında bir adet katı gövdem olduğunu ve adının da süpür 1 olarak adlandırıldığını görebilirim. Her zaman en son oluşturulan unsurun adını alıyor buradaki katı gövdenin adı. Ve bu şekilde katı gövdelerimi oluşturmuş oldum. Burada yapacağım bir diğer şey ise oluşturmuş olduğum süpür 1 unsurunu çoğaltmak olacak. Dairesel çoğaltma kullanıyorum. Dairesel çoğaltmayı seçtim. Ardından yönümü seçiyorum. Yönü seçtikten sonra unsurum seçiliydi. Burada şöyle yapıyorum. 5 çok fazla. 3 adet oluşturuyorum ve onaylıyorum. Bu sayede vanamızı oluşturmuş olduk. Şimdi ufak detayları da tamamlayarak gövdemizi bitirelim. Bir radyus atama işlemi yapacağım. Radyusu seçtim. Ardından kenarlarımı seçiyorum. Şöyle birkaç seçim yapabilirsiniz veya yapmadan hemen seçim araç çubuğundan nerelere radyus uygulamak istiyorsanız oraları seçebilirsiniz. Örneğin tüm iç bükey toplam 6 kenar olacak şekilde seçiyorum ve seçtiğim tüm kenarlara radyus uygulayacak. 10 mm çok fazla, o nedenle küçültüyorum ve örneğin 3 mm olarak değiştiriyorum. Ardından onayladım. Bu şekilde etrafında görebildiğiniz kenarlara 3'er milimetrelik radyus uygulanmış oldu. Kontrol ile izometrik baktım. Ayrıca bir de pah işlemi uygulayacağım. Radyusun hemen altında pah bulunuyor. Paha tıkladım. Pah kısmında farklı pah çeşitleri bulunuyor. Örneğin şu an pah tipi olarak açı uzaklığı var. Bir açı ve bir uzaklık girmeniz gerekiyor. Ama eğer isterseniz uzaklık uzaklık girebileceğiniz pah çeşidi de bulunuyor. Burada açı uzaklık yaparak tamamlayabiliriz. Örneğin 10 mm tabii ki yine çok fazla, 3 mm diyelim. 45 derecelik açıyla şurayı seçtim ve burada pahı oluşturuyorum.
SolidWorks'taki bir başka detay da radyusları paha dönüştürebiliyor olmamız. Örneğin şöyle alt kısımda, vananın alt kısmında bunu bir uygulayalım. Şu kenara bir radyus işlemi uygulayacağım ve ardından bunu paha çevireceğim. Radyusu seçtim, ardından kenarımı seçiyorum. Radyusu uyguladım. Şimdi radyus uyguladıktan sonra örneğin paha dönüştürmeye karar verdiysem radyus unsurunu silip tekrardan paha geçmeme gerek yok. Bunu şöyle yapabiliriz. Grafik alanda tıklayarak sağ tıklarsanız radyusu paha dönüştür seçeneğini görebilirsiniz. Radyusu paha dönüştür dediğimiz zaman oluşturmuş olduğunuz radyusu paha dönüştürecektir. Ve buradan isterseniz asimetrik olarak ayarlayabilirsiniz veya simetrik bırakabilirsiniz ve pah ölçüsünü değiştirebilirsiniz. Bu şekilde onayladığınız zaman oluşturmuş olduğunuz radyus paha dönüşmüş olacaktır. Eğer tekrar radyusa dönüştürmek isterseniz yine üzerine sağ tıklayıp pahı radyusa dönüştür demeniz mümkün. Ancak aynı işlemi ilk başta pah olarak oluşturduğunuz bir yüzde uygulayamazsınız. Bunu da belirtmiş olalım. Yalnızca radyusu paha dönüştürdükten sonra tekrardan onu radyusa dönüştürebilirsiniz. Örneğin burada bir pah oluşturmuştuk. Şunu tekrar bir onaylayalım tabii ki. Burada oluşturduğumuz pahı radyusa dönüştürmek istersek bu mümkün olmayacaktır. Sağ tıkladığımız zaman böyle bir seçenek gelmiyor. Bu videomuzda da bahsetmek istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.